Hepinize selamünaleyküm. Bugün Onur'un aracın yağ bakımlarını yapacağız. Hani yağ değişimi, filtre değişimi vesaire. Sanayiye gideceğiz. Onur gelecek şu an. Onur'u da bekliyorum. Evet, Onur geliyor şu an. Oo, kitap. Evet.
Ne alaka ya?
Yağ değişimine geldik.
Aynı senin gibi.
Ne aldın kanka?
Arkadaşlar 2050 Castrol LPG sentetik filtresi. Yeni. Şurada gördüğünüz gibi 3. ayın 23'ünde üretim. Yeni üretim.
Filtre ne aldın?
Filtre olarak da Bosch marka. Bosch marka bir filtre aldık.
İyi. Kaça aldın filtreyi?
35 liraydı filtre, yağda 100 liraydı.
135 liraya aldım.
Aynen. 135 lira verdik.
Hayırlı olsun.
Sirkeleri getirdim, kesiyor yayları.
Nasılmış?
Düşmüş. Oradan alıyoruz.
O şeyden mi düşmüş kanka bu?
He, düşmüş.
Şurası he mi?
Aynen.
Katalizör de dolmuş gibi.
He?
Katalizör dolmuş gibi.
Allah Allah.
Arabadan anlıyorum bakışı.
He? Evet arkadaşlar, gelin şimdi benimle beraber.
Evet. Onur Usta anlatıyor şu an.
Alt takımımız sıfır. Alt takımımız sıfır.
Oh.
Salıncaklar, rotlar, kolları.
Kesin.
Ondan sonra akslar, bak gördüğünüz gibi bak sıfır.
Sıfır mı attın bunları?
Tabi sıfır bak. Gelin buraya bakın şuradan. Şuradan bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Sıfır bile. Daha yeni aldık sıfır.
Oo, evet. Yeni değiştirdim.
Tabi.
Başka ne değiştirdin?
Başka ne değiştirdik? İşte rot değişti. Ondan sonra tabi rotlar değişti bak.
Rot mu?
Rotlar gördüğünüz gibi sıfır. Ayarlandı.
Onun harbiden yağ atıyor araba. Ne yaptı?
Ya aha aha baba aha ya. Aha bak pompa al, direksiyon pompasını atıyor.
Bunu yaptık öyle bize.
Ya olmuyor diyorum sana, hala atıyor diyorum, sen inanmıyorsun bana.
He.
Zaten hı diye ses geliyor aynen. Pompada sıkıntı var.
Onur.
Kanka diyorum ya hiç değişmedik.
Oo, baksana. Simsiyah.
Görüyor musun baba? Aa duruyormuş gibi oluyor. TikTok'ta yapıyor ya kanka, çeksene.
Bak bak bak.
Evet arkadaşlar gördük, akmıyor.
Şu bak. Bak şu şöyle kopmuş olacak görüyor musun? Kopuyor. Gözlerine gitmiş. Daha şu uzun yapmış.
Bu üzerinden çıkan eski filtresi. Şu yeni filtre de takıldı buraya. Bosch marka yağ da tıpa da kapandı. Aşağı iniyoruz. Castrol bize niye sponsor olmadı Onur?
Yani.
Kanka bilmiyorum ya. Castrol'e hep sormak lazım. Bir hemen bir mail atalım Castrol'e.
Adamların reklamını yapıyoruz değil mi?
Vallahi.
Yok yok. Ama millet tamam tamam.
Temizleyecek bir hava atacak onu.
Gidelim şey kırılmış şuna kadar.
Yağmur.
Evet kanka.
Yağmur full. Arabayı anlatma.
Tamam.
Bak.
Bak o yağa bak, onu bir dakika o yağa bak. Şimdi koyduğun yağa bak. Bak. Kolay kolay kopmuyor bak bak.
Evet.
Görüyor musun? Uzuyor.
Eski yağını değiştir. Aferin oğlum sana.
Hayırlı olsun kanka yeni yağ.
Görüşler hakkında ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar yağımızı kontrol edelim, değişelim. Çok önemli bir şey gerçekten. Bu arabanın nasıl siz su içmeden duramıyorsanız araç da yağsız olmaz. Buna dikkat edin.
Evet. Onur Usta'dan bilgiler.
Sonra arabam yağ yakıyor. Ondan sonra arabam mavi duman atıyor. Bunları geçin.
Peki neden 20-50 attın? 10-40 değil de?
Neden 20-50? Denemelik. Hiç belli olmaz. Bir bakmışsın yarın 10 kalkmış. Bir bakmışsın 15 kalkmış.
Denemelik değil arkadaşlar. Denemelik değil şimdi ya.
Evet, Oğuz Usta.
<laughs> Arkadaşlar şimdi şöyle düşünebilirsiniz.
Oğuz Usta neden 20-50 attık?
O zamanlarda 2020 yılların 2000'li yıllarda 10-40 yok olmadığından dolayı bu 93 model olduğundan
Evet.
He, o yıllarda 20-50
dolayı aynen
Zaten evet.
kullanıyormuş.
20-50 kullanımdan dolayı
Orijinal fabrika.
Arkadaşlar zaten Toyota'nın kataloğuna girerseniz 15-40, 20-50, 10-30 hepsini katabilirsiniz. Ama şöyle bir şey var.
standart olanlar 20-50.
20-50, evet. 20-50 soğukta biraz daha zor çalışması aracın. Ama şu an biz yaz olduğu için, yani yaza girdiğimiz için biz 20-50 kattık.
Evet.
Tek şey bu yani. Başka bir açıklaması yok. Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür ederiz.
SC.
Siteye de hava tuttuk.
Evet, şimdi yağ değiştirdik, filtreyi değiştirdik. Geri dönüyoruz. Toplam maliyeti ne oldu kanka sana?
Arkadaşlar 35 lira filtreye verdim.
35 filtre,
100 liraya yağa verdim.
100 yağ,
Aynen. 30 lira da ustaya verdim.
30 da değiştirme usta işçilik verdi.
Yani toplam 165 lira.
165 liraya yağ değişti, filtresi değişti.
Aynen. Yağ değişimi gerçekleşiyor.
Hava filtresini de bir temizlediler orada.
Aynen, hava filtresi de temizledik. Zaten hava filtresi yeniydi. O yüzden değiştirmedik.
Aynen beyazdı zaten, şey olmamıştı.
Aynen.
Kirlenmemişti. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda da dayıoğluna araba alacağız. Ona ufak tefek değişiklikler yapacağız. Onları çekeceğiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolar yolda.